Taşına erdi Cumhuriyetim 50 şeref yaşına. Bu rüzgarla şahlanmış dalga dalga bay.
Bayram tebrik mesajlarını göndermişlerdir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz. İlçemiz Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi öğrencisi Hasan Gültop'u şiirini okumak üzere davet ediyorum.
İlke ilke Atatürk, ışıklarla donattık ülkeyi her tarafta. Cumhuriyet, özgürlük, insanca varlık yolu. Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolu. Aynı kandan feyiz alır bunca toprak, bunca taş, kılıç tutan bilekler.
Yıllık tarihimizin birçok yeniden doğuşun, sayısız başarının son halkası olan Cumhuriyetimizin kuruluşunun 97. Yıl dönümünü kutluyoruz. 97 yıl önce bugün Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının milletimize en uygun yönetim şekli olan demokrasiyi kabul etmesiyle yeni bir sayfa açılmış, yeni bir devlet kurulmuştur. Tüm imkansızlıklara ve zor şartlara rağmen insanlık tarihinde eşine az rastlanan bir azim ve inançla Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı kazanılmış, ardından Cumhuriyet kurularak adeta bir yeniden doğuş gerçekleştirilmiştir. Yaşadığımız coğrafya itibariyle ülkemiz adeta dünyanın incisidir. Bu inciye yakışan da Türk milleti gibi çalışkan, asil ve gururlu bir millettir. Bu coğrafyada 1000 yıldır çok şey değişmiştir. Yaşam biçimimiz, bize zenginlik katan etnik gruplar, bilimsel gelişmeler, geçim kaynaklarımız, etrafımızda kurulup yıkılan komşu devletler ve hatta yönetim şeklimiz ancak 1000 yıldır değişmeyen iki şey olmuştur. Bu topraklarda yüce Türk milletinin yaşıyor oluşu ve çok sayıda düşmana sahip oluşumuz.
Bu topraklarda bin yıldır savaşıyoruz. Bugün şekli değişse de yine farklı şekillerde savaşıyoruz. 97 yıl önce bugün Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda bağımsızlığını kazanmaya çalışan birçok millete örnek olarak çok önemli bir misyonu yerine getirmiş. Bugün de dört koldan verdiğimiz mücadele ile de mazlum coğrafyalardaki insanların umudu olmuştur. Tıpkı şairin dediği gibi, bin vatana bedel zaferler kazandık. Dimdik ayakta kaldık. Hep daha kararlı, hep daha güçlü. O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bir vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün, bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildiyse dün, şimdi gene tuştan kalkan gibisin. 97 yıl önce birçok devlete karşı verdiğimiz savaşın bir benzerini bugün tekrar vermekteyiz. Biz ki yokluklar içinde zaferler kazanmış bir milletiz. Silahımız, mermimiz, cephanemiz olmadan Nene Hatunlarla, Kara Fatmalarla, Şerife Bacılarla, Nezahat Onbaşılarla, Eliflerle eşi görülmemiş zaferler kazandık. Ne şehitler verdik ancak vatanımızı hiçbir zaman terk etmeyi bir an bile düşünmedik. Bugün artık Türkiye Cumhuriyeti güçlü ordusunun yanında bilimden eğitime, sağlıktan savunma sanayine kadar her alanda eskisinden daha güçlüdür. Evet, 97 yıl önce bugün yeni bir devlet kurulmuş, kurulan bu devletin her karış toprağına aziz şehitlerimizin kanı dökülmüştür. Bu sebeptendir ki vatan toprağı kavramı bizim için dünyanın geri kalanından çok daha farklı anlamlar taşır. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı, verdiğimiz sayısız şehitle yanmaya devam eden bağımsızlık ateşi sonsuza kadar yanmaya devam edecektir. Şehitlerimizin ve ebediyete intikal eden gazilerimizin ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin 90. 97. yılı kutlu olsun. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.